Evet. Ee, bilmem kaç ay önce attığım Alt F dört adlı videoda ilk oynadığım oyun buydu. Ve çok korktuğum için çıkmıştım. Fakat intikam vakti geldi. Ee, o yüzden şi-, şimdi başlatacağım. What did he do this time? Bu sefer sana ne yaptı? He locked you. Don't be scared. I'm here with you. Yani kilitlemişler bizi odaya. O bizdeymiş. Korkmayacakmışız, anladım. Ay. Bunlar ne? Ha, Foxy. This is my friend. Kardeş, Freddy'nin elinde vida var. Aha. Tomorrow is another day. Yani şimdi kapıya koşmak için tıkla diyor. Listen carefully. I... Nefes duyursak, duyarsak kapıyı kapatıyoruz. Şey, nefes duymasak flaşı açıyoruz. Ee, burası neydi? Ha, nefes duymakla alakalı arkaya. Neyle kapatıyorduk? Allah. Ha. Bir dakika. Nasıl geri gideceğim? Abi. Ya ben böyle oyunları böylece beklesem ne olur? Bekliyorum ben böyle. Beni ilgilendirmiyor. Bekleyeceğim ben. Bekliyorum. Bekliyorum. Reels izleyeceğim arkadan. Hiçbir şey olmuyor. Bence hiç, e, şey yapmadan, hareket etmeden bu bölümü geçebileceğim. Öylece beklersek hiçbir şey olmuyor. Sıkıntı yok. Allah! Hala hiçbir şey olmadı. Arkada iki tane eşek gördüm ama sadece o. Devam ediyorum. dört A M oldu. Ne oluyor oğlum? Aha, geçeceğim vallahi diyorum ha. Gerçekten geçiyorum kardeş. Aha! Hiçbir şey yapmadan geçtim. İşte bu. <laughs> Öylece oturup bekledim. Hiçbir şey olmadı. Yeah. Kolaydı. Aha. You know he is hiding again.
Burada ne olmuş böyle? Sen nasıl konuşuyorsun eşek? Bu ne? Over there. Burada. Ne? Merhaba. Oh! Lan eşek. Beni korkuttu yine. Yani. Bu ne? Hold C T R L to use flashlight. C T R L. Heh. Ne yapacağım? Eee, bu ne? Gelemez ki, gelemez ki ya. Işığı kapasam ne yapar? Lan. Ee, yürümüyor bu. Allah. Eşek ne yürüyorsun? Ha, ne tuğbeti lan? Yakalanmadım işte. Hile var. Ee, bunda da beklesem öyle ne yapar? Ne olur? İyi böyle gitmeyeyim. Neyse. Kimse gelmiyor ki bekleyince. Allah! Hey, o ne? Ee, hayır. Ya bu eşek gelecek ya. Lan hayır. Bir dakika şimdi. Ne oluyor lan? Kimse yok. İyi şu an. Eşeklerin gazabına uğruyorum. Birinci geceye geri mi döndüm ben? Continue'ya bastım oysa. Oo, nefes sesi aldım. Gitmiş. Of. Yeah. Gitmek istemiyorum ya. Ne oluyor? Dolaba hiç bakmıyorum. Sol. Ah.
Oynamak istemiyorum. Gelmiyorlar lan. Gel. Yalnız bırakmayın. Ya da bırakın eşekler, sizin elinizden şey olacak ama. Oho. De. Kolaysınız ha. <laughs> Lan hayır hayır hayır. Arkaya dön. Heh. Ha. Ne oluyor lan? Dört bir yandansa o iki tane olmuş eşekler. Sola git. O ne? Pembe bir şey gördüm ben. Dur, o pembeydi. Yok vallahi oynamam ben. Pembe şeylere karşı zaafım var benim. İyi güzel. Gelmiyorlar şu an. Lan hayır hayır hayır. Arkana dön. Arkaya dön. Wow wow wow. Uf. Gelmiyor kimse. Sıkıntı yok. Oo. Dostum. Mutfak gibi sesler var. Mutfaktan sesler geliyor. <gasps> İki olmuş bunlar. Kaç olunca jumpscare yiyorum? Ha, arkana dön, geldiler. Arkana dönsene. Heh. Oo. Yok abi, olmaz böyle ya. Oynamıyorum. Bu burada bitmedi Five Nights at Freddy dört. Seni bitireceğim oğlum. Tüm oyunları oyunlarını